Sevgili Nurtekin, Arapça kökenli olan isminiz aydın, güvenilir ve emin anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz sizi pratik, sistematik ve eksiksiz yapıyor. Esnek ve anlık hareket etme yeteneğinizi biraz sınırlayabilir. Liderlik, zeki ve çözümleyici yetenekleriniz ve örgütsel becerileriniz bulunuyor. Matematiksel olarak ustasınız. Defter tutma, muhasebe veya teknik araştırma gibi ayrıntılı nitelikteki işlerde sabırlısınız. Özellikle maddi eşyalarınız konusunda sahip olduğunuz her şeyi iyi durumda tutarsınız ve kişisel bütçenizi çok dikkatli bir şekilde yaparsınız. Yeni ve alışılmadık fikirlere şüpheyle yaklaşma eğilimindesiniz. İsminizin ciddi ve sorumlu nitelikleri nedeniyle, nedeniyle mizah duygusunu ve hayata imser bakış açınızı geliştirmelisiniz. Bazı yönlerden başkalarına aşırı duygusal ve sempatik değilsiniz. Bazen kurnaz ve materyalist de olabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve ortaklarınız sizinle il ilişkilerinde duygu ve sempati eksikliğinizi fark edebilir. Durumların pratik tarafını görüyorsunuz. Problemlerle objektif, mantıklı ve sistematik bir şekilde ilgilenme eğilimindesiniz. Başkalarına zor durumlarında bu şekilde yardım edebilirsiniz. Size yakın olanlara karşı düşünceli olmaya ve sevgi göstermeye çalışmalısınız. Başkalarına olan minnettarlığınızı söyledikleriniz yerine onlar için yaptıklarınızla ifade edersiniz. İlgi alanlarınız ve hobileriniz genellikle pratik, teknik veya bilimsel çizgiler üzerindedir. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com Nokta.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.